Şimdi ben seni yeniden sevsem değişecek mi bir şeyler aramızda? Değişmeyecek. Senin hayatın sorumlulukların. Benim hayatım sorumsuzluklarım. Aramızdaki yorumsuzluk. Yeniden aşık olabilecek misin bana? Ya ben sana? Olmayacak. Git başka yerlerde ara. Her ne ise aradığın, seni benden böylesine uzaklaştıramayan ne olabilir ki? Kurtul ondan, benden ya da. Hatırla ne kadar bencil olduğunu. Hatırla ne kadar bencil olduğunu. Düşün. Aramızdaki her neyse aşk değil artık. Aşkı geçtik, ayrılığı da. Kimse anlamadı mı seni benim kadar? Benden sonra. Kimse benim kadar kötü davranmadı mı sana? Benden sonra diyorum ama ben hala buradayım. Sen hala burada. Gitmek üzere gittiğim yerlerden de gittim. Dönmedim ama. Ne sana ne de başkalarına. Sadece buradayım. O da şimdilik. Tenimden ibaretim. Ruhumu da senden çekeli çok oldu. Aklımı da. Duygularım desen artık yoklar burada. Şimdi ben seni yeniden sevsem kurtulur mu bir şeyler aramızda? Hem aynı kadın mıyım ben? Baksana. Ne kadar da değiştim. Kör müsün? Baksana. Tırnaklarım uzadı senden sonra. Bak gözlerimin içine. Ben eski ben değilim. Artık sevmeye de eskisi kadar yetenekli değilim.
Zaman neler aldı, götürdü benden demeyeceğim. Sorun zamanın bana kattıklarında. Şu çoğalmışlığımla baş edebilecek misin? Beni yine kandırabilecek misin? Ya eski benle aramdaki farkı kaldırabilecek misin? Şimdi ben seni yeniden sevsem, sorumluluk dediğim bahanelerinden kurtulabilecek misin? Ya da sen? Sen olabilir misin kendini kandırmadığında? Ben hayatın ortasında, şehrin karşı kıyısında sana karşı. Düşüncelerim yavaş, beklentim az, en azından aşktan yana. Hislerim durağan ve netim. Kendimden emin ve emniyetteyim. Ya da şu anda böyle hissediyor olabilirim. Ve her an emniyetsiz ve tekin olmayan duygulardan birinin peşinden gidebilirim. Her an. Şu an durduğum yerde başka bir yere de durabilirim. Yaptığım her şeyin tam tersini yapıyorum. Yoldan çıkabilirim. Ya da her an aslında bir yol olduğunu da unutabilirim. Ama sonra aynı yola geri dönebilir miyim? Şimdi ben seni yeniden sevsem, söyle, beni yakalayabilecek misin? Hadi yakaladın diyelim. Aynı duyguda en fazla kaç saniye tutabileceksin? Kaç saniye? Pardon, kaç duygu edersin?